Merhaba arkadaşlar. Bugün ne yapıyoruz? Bugün Discord'dan oyuncu arayan insanların lobilerine bir radiant olarak sızıyoruz ve eğlenceli vakitler geçiriyoruz. Sızma operasyonumuzda gümüşte kalmıştık. O yüzden gümüşlerle oynayacağız. Hadi ya. Bu serinin önceki videolarını da izlemeyi unutmayın. Hadi bye.
Birileri kesip atmış gibi.
Size yalan söylüyorlar.
İzleyin o zaman. Hepsini vuracağım guys. Bak arkadaşlar, kankalarım, hepsini vuracağım. İzle.
Kanka deme ama.
Ve hesaba giriş yaptım ben. Hesabın rankı şu an Gold 1 fakat dediğim gibi gümüş elo'da oynayacağım. Yani Discord sunucusuna yazarken gümüş artı 1 olunur gibi bir şey yazacağım. Şimdi buradan Discord'a geçelim hemen. Oradan oyuncu bulalım. Tekrardan oyuna gelip gruba katılıp maç aratalım. Hadi bakalım. Oğlum kafir oldu ha lan. Evet, fake Discord hesabına giriş yaptık. Fakat öncelikle her şeyden önce şu nickimizi ve PP'mizi değiştirmemiz lazım ki önceki videoyu izleyen varsa ayıkmasınlar muhabbeti. Hemen bir güzel PP bulayım ben, bir geleyim bir. <laughs> Evet, PP'mizi uzun uğraşlar sonucu buldum arkadaşlar. Bu. PP'miz bu abi. İtiraz olan yok. Görünen at. Bunu da düşünmemiz lazım şimdi. Bir dakika. Bunu da. Sulamayan fiskiye. Sulumayan fiskiye. Çok iyi. Artı bir silver gold lobby olurum yazdım. Ya da silver lobby artı bir silver lobby'ye gelirim. Yazdım direkt. Böyle yazdım. Artı bir silver lobby'ye gelirim yazdım. Şu an bana yazmalarını bekliyorum. Hadi bakalım. Evet, birisi bana yazdı. Gelir misin yazdı. Geliyorum. Hamster geliyor. Join party. Geldim. Oley. Eyvah, ama bunlar demir.
Merhaba. Ama lütfen.
Ay.
Ben Smurf'üm. Yemin ediyorum.
Ben
Çıkma. Sabahtan beri 5.
Hesap push to talk'ta değilmiş. Push to talk'ta değilmiş hesap.
ölüyoruz ya.
Çıkmıyorum, çıkmıyorum.
Demir olabilirler ama demir gibi oynamıyorlar.
Tamam çıkmıyorum.
Ben diyeyim.
Arkadaşlar hesap push şeyde değilmiş, bas konuşta değilmiş. Direkt söyledim ama anlamadılar umarım yani. Anlamamışlardır herhalde. Abi çok panik oldum ama bulamadım bir de. Babaanne kaçıran <laughs> 28. Of. Neyse, sıkıntı yok. Kim heyecan yaptı ya? Niye heyecan yaptı? Alo.
çok heyecanlıyım.
Neden?
Çok heyecanlıyım. İlk dereceli maçım.
Ya. Jet'i ben alacağım.
Ama ama
Maç başlamıyor. Oyunun geç başlama nedeni babaanne kaçıran 28'imizin simit yol, şaka şaka. Lavuk oyundan düşmüş. 4 kişiyiz.
he?
Hı?
Yok, gelecek o.
Hı?
Gerçekten Barbie misin?
Barbie'yim. Barbie gibi bir erkeğim.
Kız arkadaşın hesabı mı?
Ablamın hesabı. Öldüm arkadaşlar, öldüm. Evet, Smurf'ümüzü izliyoruz. Smurf'ümüz. Bu bum bum bum. <laughs> Oy. Oy.
Standing. One enemy remaining.
Harbi Smurf'sün he.
Valla.
Ana rankın ne? Diamond, Yücelik, Immortal.
Plat 3. Elmastan düştü.
Bu arkadaşlar vallahi video şimdi dalga geçiyorum.
Az önce osurdum mu?
Öyle bir şey oldu.
<laughs> Nasıl çıkardı?
Enemy remaining. Spike down B. Last player standing.
Alırsın diyenler bir.
2.
Al işte.
30 seconds left.
Adam sıfır yazıyor kanka.
Kanka.
Kanka sen böyle al. Sana Barbie alıyoruz.
Yemin et.
Gerçekten.
O Barbie'mi istiyorum bu arada, şakasız.
Yollayacağım.
<laughs> Enayi Barbie'si. <laughs> Tamam A gel, A gel. Sky bak, bak duyuyor musun beni Sky? Panik yapma, gel A'ya. Bak Sky şuraya flash'a patlatıyorsun, tamam mı? Patlatabilecek misin? Emin misin?
Yok patlatamam patlatamam, çok korkuyorum.
Patlatacaksın, gel, korkma, gel oğlum gel.
Yok vallahi çok korkuyorum. Vallahi başaramam.
Tam koy yok sen gel.
Ama bak çok heyecanlandım. Elim ayağım titriyor.
Tamam al şunu, sakinleş.
Oldu bu.
Az kalsın oluyordu.
My ult's ready. One enemy remaining.
Harbi senin niye bir kilin var?
Özür.
Ha.
Ha?
Ha.
Ayrıca bu Sage'de Cypher niye konuşmuyor?
Ucube Onlar benim karılarım, yasak konuşmaları.
Ha sen de kızsın. Cypher sen de mi kızsın? <laughs>
Ha, çok heyecanlandım.
Ya oğlum. B'ye git, B'ye git bak, B'ye git. Heyecan yap bak, bana bakma oradan. B main git, B main git. Oğlum.
Enemy remaining.
<laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Breach. Umarım Malalp arkama deş atıp beni arkamdan vurmaz. <laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Breach, öldüm ama. Nereye bakıyorum? Breach buradayım. Breach, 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 Breach. Geç rank ne? Hile kapa mı? Dan yanlışlıkla vuruyorum.
Ya bir de bana demir derler. Takımın haline bir bak ya.
Ay vuramadı. Vurmuş. Iy. Clove seni izliyorum. Clove seni izliyorum. Panik yapma. Clove, Clove, Clove.
Oğlum Türkiye. Sus. Mal.
Enemy remaining.
Efendim bebeğim.
Vandal değişik. Vandal at.
Birileri yeni kalkmış gibi.
<laughs>
Enemy remaining.
Ya niye vuruyorsun? Niye vuruyorsun? Gel. Oy helal lan Reyna. Kanalım 30.000 abone olmak üzere bu arada arkadaşlar. Eğer hani kaydırıp aşağı doğru bir abone ol butonuna basarsanız ben çok mutlu olurum. Yani gerçekten. Ondan sonra oha, triple pick attılar omuna.
Hop bu bir.
Bu bir kolu geldi. Evet. Evet sayın seyirciler. Rampa gitme kararı aldılar. Sage tek başına site gidiyor. Spike Sky'da. Cypher'ın bitti, öldü. Evet. Yağız Kaya 14 vurdu. Oy, Sage okudu oyunu, soldaki adamı vurdu. Hop, o da onu vurdu. Evet. Gerçekten güzel bir oyun. Hemen shoulder pick attık. Tık yaptık, kaçtık. Geriye bir adam kaldı. Bakalım nerede? Clove vuracak gibi geldi bana. Clove pickleyecek. Clove öldü. Sage trade'ini aldı. Müthiş. Schewesa pick. Bir daha da picklemem. Küçük olarak.
Neden ablanın hesabındasın? Elo'da gider misin kardeşim benim?
Ablamla dalga geçmişler rankı düşük diye, o yüzden.
Harbi mi?
Eski sevgilisi falan dalga geçmiş.
Öldürürüm onu ya.
Aha, eski erkek arkadaşı vardı şeyin, işte ablamın. Sonra ayrıldı bunlar.
Tamam.
Ondan sonra bu işte Furkan, işte eski erkek arkadaşı gitti. Şey, Platiki bir kız arkadaşla sevgili olmuş. Sonra bir de ablam buna yazınca şey yazmış. Furkan. Sen daha Silver'sın falan filan yazmış işte. Krize girdi.
Oha.
Oğlum biri benim rankımı da aşağılasa umurumda olmaz bu arada.
Ablan kaç yaşında? <laughs>
22.
Ha.
Spike down.
Ablan 22 yaşında, bunu mu taktık işte?
Defender spawn.
Evet. O zaman ona özel bir vuruş yapayım mı? İzleyin beni.
İzliyoruz. Dur.
He.
Jet senaryoyu uydururken çok zorlandın mı?
Ayıp oluyor he.
Özür dilerim.
Bak adam ama beni vuruyor. Bir şey yapın.
Bend all.
FF niye yazıyorsun ya?
Vandalları var.
Vandalımda bir şey yok.
Bıçağın var ama.
Fakirim. Ha bak bunu da Furkan almıştı. Bak bak gel gel bak bunu da Furkan aldı.
Weapon here.
Bak sallama, Furkanlar şerefsiz olur zaten.
Değil mi?
Gerçekten.
Benim ismim ne sence?
Furkan.
Evet.
<laughs>
<laughs> Biraz ayıp oldu ama. Bu ne yapıyor? Ne yapıyor lan?
Bize yalan söyleme.
Give me those back.
İmdat arkadaşlar. Her like Alp'i kaçırıyor.
Enemy remaining.
İzleyin o zaman. Ben vuracağım, ben vuracağım. Sal.
2 dakikada var mı?
Vurma Sage. Cypher vurmayın oğlum. Vurmayın.
Weapon here.
Ya adam <laughs>
İkimiz de.
bir de Discord'dan ses çekiyor ya, şey diyor Sage vursanıza. Vandal skin atayım ver.
Yok, yalan söylüyorsun. Az önce yok dedin.
Ver ver. Tamam atacağım.
Hayır.
Tamam ver ver ver.
İnan, ben sana güvenmiyorum.
Ben de güvenmiyorum bana zaten. İyi yapıyorsun da ver hadi.
İnşallah ölürsün. İnşallah elmastan da düşer de demire kadar
Ben en son 3 yaşında öldüm kardeşim. Adamı görünce vurmayacağım.
Remaining.
Vurma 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 vurma.
Don't stress.
Tatiri dat tatiri tari tat. Adamın ismi erkek yemek yap.
yemek yap. Furkanlar şerefsizmiş zaten.
Hı. Hepsini vuracağım guys bak. Arkadaşlar kankalarım hepsini vuracağım izle.
Kanka deme ama.
Down mid. One enemy remaining.
Ya Beyza ne yapıyor kanka bu?
Kanka deme.
Lazım mı olur Sky?
Evet.
<laughs> Gel o zaman seninle bir dua atalım. Evet skor tablosu böyle. Evet silver lan vallahi silver.
Gümüş 2 başlattı beni neden?
<laughs> Silver Gold artı 1. Votes 631. Party code yapıştır. Oy plat da var takımda ama olsun silverlar da var. Evet katıldım.
Barbie hoş geldin.
Hoş buldum. Biraz kısık seslerle konuşacağım ondan.
<laughs> Barbie'nin kız çıkmasını sevindim. <laughs> Nasıl Barbie?
Bu nasıl Barbie ya?
Çocuk.
Teşekkür ederim. Evet sen beni parlatmak için varsın.
Körü atamadım. B var.
Backside'e dikkat edin. Geçti.
Vuramadım.
İkisi de var.
Oy iyi vurdu lavuk. Aramızda kiralamayanlar var.
<laughs> Ayşenur toksik demeyin ya.
<laughs> Niye beni zorbaladı ki? <laughs> Niye böyle oldu ki?
<laughs> Niye böyle oldu ki?
A var.
Hepsini vurayım mı abi?
Smoke attım, bekle. Helalsin helalsin.
Last player standing.
Ay.
<laughs>
Değil abi.
<clears throat> Double door'dan hemen pikleyelim arkadaşlar.
Nanay. B
Niye be ya?
Oy. Arkadaşlar bunlar neymiş ya böyle, ben sinirlendim he. <laughs> Bu arada arkadaşlar hemen bir size info vermeye daha geldim. Bakın ilk roundu kazandık ama bizimkiler silah almadı. İkinci round'dan bahsediyorum. Bizim ilk roundu kazanmamıza rağmen ikinci roundda silah almadı kimse. O yüzden normalde almaları gerekiyor.
Ben şey yapmam.
İlk roundu kazandığınız zaman ikinci round silah alın arkadaşlar. Silahınız olsun. Yoksa kaybediyoruz, böyle eko veriyoruz. Yani onu geçtim. Almadıkları için bir de üçüncü tur normalde eko kalacağımız roundu bayladılar.
Barbie'nin pinge bak. Barbie kadı
O zaman comeback attık bir anda.
Bu round zor ya.
Yok yok bu round. Bu round o round. Şuradan bir zıplayalım arkadaşlar hemen.
B var. B. İmdat.
Remaining. Spike.
Vuracağım, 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 vuracağım.
148 vurmuş. Kanka iki canı var.
3 vurdum, iyi miyim?
İyisin.
Hayır.
Hayır mı? İyi ki 0-4 gitmiyorum. <laughs>
Grup lideri benim.
Hayır özür dilerim. <laughs> Ablam benim.
<laughs> Bir
Çok geçerli bir tehditti vallahi, hiçbir şey diyemem.
Nereye attı?
tane mini.
Ben kulağım çok kötü kulaklığım.
Bizim yazıyor abi tabii.
Bomba atmış
Buraya dikkat.
Spike down. Remaining.
Sarı arkası aynen.
Bir kişi kalmış, kimse de demiyor.
Asil sen mi diyeceksin?
One enemy remaining.
Atsana bana şey. Vandal.
AFK taklidi.
<laughs> Ne bekliyorsun?
Benim para benim param var bu arada.
<laughs> Tuşu bulamadım.
Var. B yardım.
Evet.
Double door'dan A'ya gidiyorlar. Alo.
Spike down A. One enemy remaining. 30 seconds left. One enemy remaining. Spike down A.
Ay.
A'da var.
<laughs>
A'da.
Altı vuramadım, ne yapmalıyım?
Ederim.
6 F4.
<laughs>
<laughs>
Kanepenin köşesinde
Oyun B.
Mid'de Sage.
One enemy remaining.
Hepsini vuramıyorum ya.
Mid'de.
Vurabilir miyim? Vurabilir miyim?
Yarim gel.
Spike down B.
Sage şeyde. Dirsekte.
Teşekkür ederim. <laughs>
Ne dedik İlhan gitti.
Yok.
One enemy remaining.
Ya siktir.
Helal.
Spike down B.
Aa, tepeye çıkmış yukarıda. Vandal var.
Spawn var mıydı?
Abi Neon aim'imi bozdu. Lan adamın kafa <laughs> lan.
Last player standing.
Gelin B'ye gidelim.
Bana vandal atsana Jet.
Reyna şuraya kör atar mısın?
Şey,
Atayım.
G basacağım.
Abo. Bizimkiler tabi A main'den girmedi. Reyna'mız shift basıyor.
Adam
Ay. Aa hamster.
yağmacı iyi bayağı.
İyi bence de.
Ben B'ye geldim. Siz neredesiniz? Uzaktasınız.
A'ya giriyoruz dedik ya. Mid var.
Ay, pardon.
Mid var.
A'dan ulti açtım. Sen gelebilir mi?
İyisin.
FPS drop yiyorum ya.
Aha.
Ben bundan.
Hamster.
Backside var.
Spike down B.
Lan vursaydım.
One enemy remaining.
Nice. Allah.
Helal. Gidiyorum ya.
Biraz.
O ne kanka, deli yürek. Abi böyle nasıl mermi tutturuyorsunuz ya? Helal.
Helal.
Helal oğlum. Eline sağlık.
Ay yordu ya maç. Ben normalde YouTuber'ım. İşte evet.
Harbi mi?
Rankım da Radiant normalde işte şey.
Ha, biliyorum abi, bak biliyorum, bak diyeceğimi biliyorum çocuğun.
Neyi biliyorsun?
YouTuber olduğunu bilmiyordum ama. Radiant mısın? Radiant'ım diye
Ha.
Zaten çok iyi oynuyordu ya.
biliyormuşum zaten.
Teşekkür ederim. İşte evet, bir videonun daha sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Şu iki maç bizim. Skor tablosunu gösterdim hatırlamıyorum. Göstermiş olayım. Karşıdakilerin ne rankı? Silver 1, Silver 1. He, karışık yine karşısı da ama ben başta Silver yazacağım dediğim gibi. Buraya kadar izlediyseniz eğer çok teşekkür ederim abi gerçekten. Bu desteğin için minnettarım. Görüşürüz. Hadi bay bay, kaçtım ben. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hamster Alp kaçar. Bay bay.